90'lı yılların ünlü sunucusu Ayşenur Yazıcı'nın yoğun bakıma kaldırıldığı ortaya çıktı. Yazıcı'nın oğlu Kerem Kürşat sosyal medya hesabından paylaşım yaparak annesi için kan çağrısında bulunurken ünlü ismin hastalığı ortaya çıktı. Bir dönem sunduğu sabah programlarıyla ekranlarda fırtına gibi esen Ayşenur Yazıcı'dan sevenlerini korkutan bir haber geldi. Ünlü sunucunun oğlu Kerem Kürşat Yazıcı geçtiğimiz günlerde annesinin yoğun bakımda tedavi gördüğünü söyledi ve yardım çağrısında bulundu. Kana ihtiyaçları olduğunu ifade eden Yazıcı paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Annem Ayşenur Süral Yazıcı 2 gündür yoğun bakım ünitesinde. AB Rh pozitif kan lazım ifadelerini kullandı. Ünlü spikerin yakın arkadaşı Mine Özbek Twitter hesabından bir paylaşım yaparak ünlü sunucu Yazıcı'nın hastalığıyla ilgili merak edilen detayları açıkladı. Özbek, ünlü sunucunun kalbinden çıkıp midesine giden aort damarında sızdırma olduğu için ameliyat geçirdiğini ve yarım saatlik operasyonun tamı tamına 7,5 saat sürdüğünü duyurdu. Ünlü sunucunun böbreğinden rahatsız olduğu ve kan kanserine yakalandığı da iddialar arasında. Şu anda böbreğinin çalışıp çalışmadığı ise henüz bilinmiyor. Ünlü sunucunun ameliyattan çıktı ve yoğun bakımda acilen tedavi gördüğü de öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.